Öyle düşünüyorum yani.
Peki kısaca hemen Messi çok klasik olacak ama biliyorum senin hayranlığın da performansı, 1,5 yıllık performansında ben Ronaldo diyorum ama dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcular arasında Maradona'dan sonra bu Messi'yi gördüm
Evet.
Messi değil mi?
benim genel anlamda.
Ben Maradona'yı görmedim hocam.
Ama
Benim şahsi fikrim dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu Messi diye düşünüyorum.
evet.
Şahsi fikrim.
Maçta enteresan bir peki enteresan bir şey yaşadın mı Messi'yle?
Sahada karşılıklı oynamak, evet, çok çok. Bir kere sert girdin galiba Messi.
Bir kere biraz önce söyledi onu, forma değiştirdik dedi.
<laughs>
Allah Allah ıslanmamış falan dedi de yani.
Yani Messi ile çok fazla enteresan bir şey yaşıyoruz ama mesela bir kere Thiago, ben, Felipe, işte bir Felipe solda, ben önünde oynuyorum. Thiago da bizim sol orta içeride.
İçinizde.
Tabii Messi topu alınca üçümüz birden alanı kapata kapata yavaş yavaş geliyorsun böyle. Çünkü uzay mekiği o. <laughs> Dikkat etmek lazım. O arada geldiğinde biz onu sıkıştırdık. Bir ara topun üstüne bastı düştü, yere düştü topun üstüne. Biz de o arada topla karışık hem Messi'ye vuruyoruz hem topa vuruyoruz. Orada bir Messi de garibim viyaklıyor, ciyaklıyor böyle hafif falan. Orada bir duraksadık hani faul mü oldu ne oldu falan diye. Tam böyle bakınken yok, Messi gitti. <laughs> Gitti, aldı topu gitti yani. Karşıya bir ara pası attı falan. Yani o bloğun arasında o etkili bölgede döndüğü zaman yapacak hiçbir şeyiniz yok. Ronaldo'dan etki, yani etkin şekli o. O oynatabiliyor da Messi yani. Attığı paslar, yaptığı yani dikine çalımı Ronaldo'dan çok daha fazla. Ronaldo'nun çünkü rakibinin tam olarak arkasına geçme çalımı eksik demeyeyim de Messi'ninki daha iyi diyeyim.
Messi bir de çok herhalde saha içinde ağzı var dili yok değil mi? Öyle bir diyalog kuran, karşılıklı tartışma filan.
Tabii o takım arkadaşlarına daha fazla. Yo, Ronaldo da çok iyi insan. Yani çok iyi bir insan.
Komşusun değil mi sen onunla bir de?
Yani komşum benim.
Evet.
Ama yani Messi de çok iyi bir çocuk ve yani futbol için çok önemli bir figür. Ve sahanın içindeki davranışları da çok olgun. Tabii Xavi, Iniesta, Messi bunlar çok olgun, futbolu temsil eden oyuncular ve ona yakışır şekilde davranıyorlar her zaman.
Türkiye Ligi favorin.
Lizbon'a dönelim. Ben tribündeydim.
Hiç dönmesek oraya.
Hakikaten artık çok yaklaşmıştı. Bitiyor yani, bir saatime bakıyorum, kenara bakıyorum, kaç saniye oldu falan. Bitiyor artık. O duran top bitse bitti, şampiyondunuz. Şampiyonlar Ligi şampiyonuydunuz.
Evet.
Sen yoktun sahada o gün.
Ama büyük dezavantajları vardı.
İkinci yarıda seni çok aradım.
Hep final oynadınız o maça kadar.
Hep final oynadık evet hocam.
Psikolojik ve fiziksel yıpranmıştı o Atletico.
Evet.
Son 20 dakika falan baskı yediniz hakikaten.
Yani orada tabii Di Maria, Marcelo'nun Coentrao ile değişmesi bizi biraz zorladı. Sol taraftan daha çok hücum etmeye başladılar. Marcelo daha hücum beki, daha çok hücuma gelmeye başladı. Di Maria da tempoyu arttırınca biraz vardı, Juan Fran vardı.
Juan Fran da yoktu değil mi o gün? Var mıydı Juan Fran?
Juan Fran vardı ama Yani Lizbon için aslında bizim şöyle bir kuralımız vardı. Konuşmuyorduk yani. Geçmiş, bitti, gitti ama bundan 30 sene sonra, 40 sene sonra hayatımın her anında içimde bir yara olarak kalacak. Yapacak bir şey yok.
Peki Atletico kaç yıl aradan sonra bir de yani dandik takımlarda Barcelona Real Madrid'in önünde bitirdi. Şu an kaç tane Atletico olsun?
96'dan beri işte.
96'dan beri.
Yani arkadaş Atletico olduğu için
Ligde şampiyonluk öyle. Şampiyonlar Ligi ise yani ilk 74'ten beri.
74'ten beri.
Ve yani o gün aslında çok yaklaşmıştık. Kazanabilirdik de. Ama olmadı. Yani o kupanın ışıltısı hala gözümün önünde. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü o gün oynamayarak, oynamamayı isteyerek, söyleyerek zaten kendim için çok büyük bir fedakarlık yaptım yani.
Bu yılda final yapabilir.